Bugün dördüncü bölümle karşınızdayız. Yine harf öğreteceğiz. Bu sefer S, Ş, T. Şimdi yine baştaki S'yi gösteriyorum. E yazısında S aslında şöyle. Ama ben böyle de yapıyorum. Ama siz en iyisi doğrusunu, yani bunu yapın. Küçük S de onun gibi ama onun gibi değil. Ay, onun gibi işte. Küçük S de aynı düz yazı gibi. Evet, bu şekilde. Şimdi Ş'ye geçtik. Ş yine aynı. Yine böyle de yapabilirsiniz. Ama doğrusu yine şöyle çizgi çekiyorsunuz. Oy, ters yaptım. 3 gibi oluyor ters yapınca. Evet. İkisi benziyor. Sadece bunda nokta var. Evet, şimdi T'ye geçtik. Şöyle. Ay, yanlış yaptım. Düz yazısı yaptım. Evet. Şöyle biraz yamuk. Bu şekilde. Küçük T'de düz yazısındaki gibi. Ama bu şekilde aslında. Şimdi yine kırmızı kalemimizle şey yapacağız. Ne yapacağız? Düz yazı yapacağız. Evet, hemen düz yazıya geçelim. S herkesin bildiği gibi düz yazıda bu şekildedir. Küçüğü de böyle. Ş de aynı. Bu sefer yine noktası var. T aynı değil. Benziyor sadece. Büyük T bu şekilde. Küçük T de bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Görüşmek üzere demeden önce abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Güzel yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.